Merhaba arkadaşlar, herkese mutlu sağlıklı günler. Bugün sizlere daha önce bu aracın belki resimlerini paylaşmışımdır. Genelde bu araba kayak merkezlerinde pist düzenleme aracı olarak geçiyor. Pistenbully. Bunun Türkiye'de RC olarak şu an yok. Yani Bruder marka bir aracı kumandasızdı bu. Ben elektrikli aksam işte motorlar, lambalar, işte ön taraftaki servo vesaire bunları tamamlayarak aracın RC dönüşümünü sağlamış olduk. Yani şu an bu araba Türkiye'de tek. Yurt dışında yapan arkadaşlar var. Bunun bir de kyosho markalı olan bir araç var. O bu kadar detaylı değil. Yani o da var. Bayağı eski bir marka kyosho. Ama bu tamamen detaylı olarak kapılar vesaire hepsi detaylı olarak işlenmiş bir vaziyette. Bruder olan aracı biz RC'ye dönüşümünü sağlamış olduk. Ön taraftaki işte kar kuruma paleti aşağı yukarı inme fonksiyonu var. İşte tepesindeki lambalar değişebiliyor. Çakarlı işte 5-6 tane modu var. Onun haricinde ön taraftaki lambamız yanıyor. Arka taraftaki lambamız yanıyor. Aynı zamanda flash yapma fonksiyonu da var. Şimdi onu tekrardan yakalım. İlerleyen zamanlarda arka kısmındaki özelliği buradaki motor da dönerek pisti ezmesini sağlıyor. Bunu da aktif edeceğiz. Şu an sadece arkası aktif değil. Ön taraf aktif şekilde çalışıyor. Kumandamızda sağ sol yaptığımız zaman kendisi otomatik sağ sol yapıyor. İleri geri yaptığımız zaman da aynı şekilde ileri geri gidiyor. Aynı zamanda da ses kiti var. Kar yağdığında bu arabayı birkaç sefer denemiştim. Motorlar konusunda RPM biraz yavaş kaldı. Motorlarını ilerleyen zamanlarda değiştirebiliriz. Bu sezon kar yağışında deneme fırsatımız oldu. Geçen kıştan hatta bayağı olmuştu bu aracı alalı. Geçen kış toparlayamadık. Bu kış toparlama fırsatımız oldu. İlerleyen zamanlarda daha değişik araçlar, işte daha değişik Bruder marka, bu tarz değişik iş makineleri, kamyonlar, vinçler, kepçeler, hava araçları, bunlarla alakalı daha detaylı videolarımız gelecek inşallah. Bu aracımızı da burada anlatmış olalım kısaca. Sizleri bu aracın videolarıyla baş başa bırakalım.
Arkadaşlar daha önce 3 boyutlu yazıcıdan RC araçlarımız için paletli bu şekilde tekerlekler yapmıştık. Bundan 6 tane var. Bunun da ilerleyen zamanda videolarını hazırlayacağım. Bunun çok oldu yapalı. 1,5-2 seneye yaklaştı. Bunun ilk videosunu bulabilirsem eklerim videonun Bir yerine. Bunun da tamamen bütün parçaları 3 boyutlu yazıcıdan yapmıştık. Bu esneyen üst taraftaki gri görmüş olduğunuz gri tekerlek kısmı da 3 boyutlu yazıcının esnek filamentten yapıldı. Şu tekerlek kısımlar dahil her şey 3D. Biz bunun içerisine yeniden bilya sipariş verip büyük bilya ve şuradaki küçük bilyalara siparişini verip tamamladık. Bunu da bütün RC araçlarımıza standart bir şekilde uyacak hale getirip sadece arabanın tekerleğini söküp bunu taktığımızda bununla yürür vaziyete gelecek. Bunun da çalışmaları bitti ama tabi toparlamak biraz uzun sürdü. Bunun da ilerleyen zamanlarda size videolarını göstermek için bu videonun kenarına koymaya istedik. Aynı zamanda ufak bu tarz projelerin devamı için işte küçük bu şekilde bobcat'ler, işte forkliftler, bunların da RC araç olarak dönüşümlerini sağlayacağız. Sizler de bu videoları izleyip beğendiyseniz bizleri takip etmeyi unutmazsanız bizleri mutlu edersiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki RC projelerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.